Eminim.
Günlerden bir gün Ceyda yine iş için havaalanındadır ve uçağa binmek üzeredir. Uçağa binerken havaalanında şahane bir sergi olduğunu fark eder. Sergi gezmeyi de her zaman çok seven Ceyda kendini tutamaz. Bu sergiyi keşfetmek için resimlerin, eserlerin arasına kendini bırakır. Uzaktan gördüğü portreler çok göz alıcıdır. Ama tabloya yaklaştıkça bir fark eder ki her bir tablo aslında mesela bir tanesi kot pantolon parçalarından ya da kot parçalarından, bir tanesi düğmelerden, bir tanesi fermuarlardan, bir tanesi teneke kutu parçalarından yapılmış sanat eserleri. Bunu fark edince çok şaşırır. Tabloları bir daha, bir daha, bir daha, bir daha gezer. Az kalsın uçağı kaçırır ve koşarak, <laughs> koşarak uçağa yetişir. Sonra da Deniz Sağdıç hayatına girmiş olur. Deniz, sen nasıl bir sanatçısın?
<chuckles>
Ne olur anlat bana.
Yani, çok çok güzel tanımlamalar yaptın, çok güzel anlattın. Beni benden daha iyi ifade ettin. Ben sürdürülebilir sanat yapıyorum. Her türlü atık nesneyi sanat eserine çevirmek gibi bir iddiam var. Aslında atık dediğimiz şeyler tam olarak atık değil, birer hammadde, vazgeçilmiş nesneler ve aslında ömrünü tamamlamamış eşyalar. Yani aslında bunlar hâlâ yaşamaya devam ediyorlar. Sadece bizler vazgeçiyoruz ve onları atık durumuna sokuyoruz. Ben eserlerimde aslında 2 tane hedefim var. İlk önce nesnelerin sürdürülebilirliği, yani doğa dostu fikirlere ilham veren, çevreci yaklaşımlara ışık tutan, farklı fikirleri inşa etmeye çalışan bir anlayışım var. İkincisi ise sanatın sürdürülebilirliği ki sanatın sürdürülebilirliği de işte az önce anlattığın hikâyede olduğu gibi anlık karşılaşma noktaları yaratıp, insanların günlük temposu içerisinde nefes alacakları bir alanda sanatın her an karşılaşılabilir bir durum olduğunu göstermeye çalışıyorum. Çünkü aslında Altamira Mağarası'ndan tutun, Göbeklitepe'den tutun, insanlığın varoluşundan beri hep sanat vardı. Sadece son yüzyılda müzelere, galerilere hapsedildi, anlaşılmaz bir hale geldi ve biraz daha elitist bir söyleme büründü. Ben sadece bir hatırlatma yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki aslında her biriniz birer sanatçısınız ve her an aslında konuşmalarınızla, ifadelerinizle, seçimlerinizle sanatçı ruhunuzu besleyecek hareketler yapıyorsunuz. Ben de sizin gündelik tüketim nesnelerinizle size her an karşılaşma noktaları yaratarak sanatı hatırlatmaya çalışıyorum.
Önce geçmişe bir dönmek istiyorum.
Tamam.
82 yılında Mersin'de doğdun.
Evet.
Sonra büyürken ne oldu?
<chuckles> Büyürken ne oldu? Aslında çok garip bir hikâyem var.
Büyürken, yani 7 yaşına kadar, babam biraz topluma sinirlendi. Annemi de aldı, dağın tepesinde tek başına bir ev yaptı. 7 yaşına kadar kardeşim ve ben, dağların tepesinde hiçbir insan ve kimse olmadan yaşadık. Tabii okul zamanı geldiği durumda, etrafımızda okul ve köy olmadığı için tek evdik ve kendi başımıza yaşıyorduk.
Tek ev miydiniz dağda?
Tabii ki, hani, akrabalarımız arada ziyarete geliyordu ama bütün çocukluğum aslında doğanın içerisinde geçti. Babam orada bir tavuk çiftliği kurdu, işte, marullar, maydanozlar, her türlü sebzesini, meyvesini kendisi yetiştiriyordu. Okul zamanımız gelince şehre tekrar geri döndük ve benim
O an ne oldu?
O an ne oldu? Çok garip şeyler oldu. Çünkü annem ve babamın adları, işte, rahmetli babamın adı Ahat, işte, annemin adı Behiye.
Allah rahmet eylesin.
Anneme ve babama Ahat ve Behiye diye hitap ediyordum ve annemler de hiçbir zaman "Ben anneyim, babayım." demediler ve ilk mesela karşılaştığım tuhaf olay, işte, "Behiye, Behiye bana, işte, su verir misin?" falan diye seslenirken teyzenin biri bana sinirli bir şekilde, hani, "Ne diyorsun sen, o anne." "Hayır, o anne değil, o Behiye." Yani ilk defa karşılaştığım enteresan tanımlar vardı ve çok çocuk vardı sokakta, mahallede. Çok fazla insan vardı. Biraz korkutucu bir hâlle karışık keşifti. Yani inanılmaz keyif aldım çünkü sürekli oynayacağın, sürekli olayların olduğu, sürekli hareketin olduğu ve sürekli keşfedeceğin bir şeyler vardı. Yani aslında biraz geç keşifle birlikte hayatı öğrendiğim zaman, şehre geldiğim zaman oldu. Tabii.
Peki doğa dostu olman aslında bu ilk 7 yıl anlıyorum ben.